Öğrencilerin yarı yıl tatili sona erdi. Yaklaşık on altı milyon öğrenci bugün yeniden ders başı yaptı. İkinci dönem süt dağıtımıyla başladı. Ankara Harzemşahlar İlköğretim Okulu'ndaki öğrencilere sütleri üç bakan birlikte dağıttı.
Bir öğrencilere bir de basın mensuplarına verdiler. altı milyon üç yüz bin öğrenciyi kapsayan projenin startı Ankara'da verildi. Şimdilik on sekiz ilde eş zamanlı olarak dağıtılan sütlerin başkentteki töreni ise projenin sağlayıcısı üç bakanlığı bir araya getirdi. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker ise kürsüde bir an için çocukluğuna döndü.
Benim çocukluğumda Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen süt tozu okullarda kaynatılırdı. Biz öğrenci olarak kendimiz nöbetçi öğrenciler bunu öğretmenlerimizin nezaretinde o süt tozunu kaynatır, bardaklara doldurur içerdik ilkokuldayken. Ben zannediyorum sayın bakanlarım da hatırlarlar.
Geçen yıl dağıtılan ürünlerde bakanlıklar süte karşı alerjisi olanlara dair uyarılara yer vermemişti. Ama bu sene işi sağlam tuttu. Uyarılar kısmında süte alerjisi olanlar öğretmenine haber vermelidir dendi. Sen bu sene süt içecek misin?
Ee,
Annen izin verdi mi?
hayır.
Ee, bu sene süt içmesine izin vermedim.
Sütün tadını beğendik mi? Herkese içmesini tavsiye ediyor musunuz?
Bakan Nabi Avcı süt dağıtımından sonra bakanlığının başka bir projesinin törenine geçti.
Buyurun. Merhaba. Ben yeni arkadaş. <laughs> Yeni geldim. Adın ne?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali. Benim de Nabi.
Memnun oldum.
Bu kez öğrencilere Fatih projesi için tablet bilgisayarlar dağıtıldı.
Hadi bakalım, başarılar diliyorum oğlum. Güle güle kullan. Güzel günlerde kullanalım. Çok oyun oynamak yok.
Milli Eğitim Bakanı'nın son programı ise okul açılışı oldu. Hayırseverler tarafından yaptırılan Melek İpek İlköğretim Okulu törenle hizmete girdi.
Birlikte çalalım.
Evet, okullarda süt dağıtımı yeniden başladı. Bu konuda konuşmak için çocuk sağlığı ve beslenmesi uzmanı Selim Gökçe konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi önce şuradan başlayalım. Geçen sene de e, okul sütü programı vardı. Fakat bir takım laktoz duyarlılığı denilen sebeplerden dolayı e, çok tartışma e, yarattı bu süt dağıtımı. E, daha sonra da iptal oldu. Şimdi e, o konuda e, nasıl bir e, değişiklik var? Yeniden nasıl başladı? Biraz ondan bahsedelim. Daha sonra e, bu sene neler yapılacak konusuna gelelim. Ne oldu laktoz duyarlılığı mesela? Bu, bu e, hani geçti mi, bitti mi?
Sorun nedir?
Neler oldu?
Şimdi laktoz duyarlılığı geçmez. Geçen yılki olay neydi? Onu e, söylemek lazım.
Neydi? Evet.
Şimdi sütün ilk dağıtıldığı günlerde e, çocuklarda rahatsızlananlar oldu açıkçası. Karın ağrıları, bulantıları olanlar oldu. Bir kısmının ishali, bir kısmının kusması oldu.
E, okula başvuranlar oldu. Tabii burada ya, tabii birçok, yani Türkiye çapında yaklaşık yedi milyon çocuğa süt dağıtıldı. Bu kadar büyük miktarlarda da dağıtılan sütlerden sonra çocuklarda böyle sorun olunca hemen dikkatler o e, sütlerin üzerine çekildi. Bu da no doğal bir şey yani.
Evet, sütler mi bayattı, neydi, ne değildi çok tartışıldı.
Tabii.
Sonuç ne?
Ee, yani e, sütlerde herhangi bir e, sıkıntı çıkmadı.
Ne çıktı?
Yani bununla ilgili e, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bütün tetkikleri yaptırdı. Hatta referans laboratuvarlarda yapıldı bunlar. Çeşitli e, virüs şey enterotoksinlere bakıldı. E, süt yani sorun yaratabilecek, ishal yaratabilecek. Ya onun dışında başka birçok e, e, maddeye bakıldı. Bir sorun yaratan, zehirlenme yaratan var mı diye. Herhangi bir şey bulunmadı. Yapılan tetkiklerde de bir şey bulunmadı. Hastaneye başvuran çocuklarda da açıkçası zehirlenme tanısı alan olmadı. Ondan sonra da e, biz tabii o dönemde geçen yıl Mayıs ayı civarındaydı. E, Sağlık Bakanlığı e, üniversitelerden ve ben o zaman sağ, e, Ankara'daydım. Doktor Sami Ulus e, Çocuk Hastanesi'ndeydim. Devletten de beni çağırdılar. Öyle bir bilim konseyi toplandı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan gelen uzmanlar, hocalar vardı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da gelenler. Bunlar tartışıldı, değerlendirildi, veriler alındı. Sonuçta zehirlenme olmadığına karar verildi. Zor, evet.
Laktoz duyarlılığı çıktı.
Burada da laktoz duyarlılığı düşünüldü ön planda.
Yani bu nedir? Çocukların e, süte alışkın olmaması durumu mu? Nedir? Onu bir tarif edin.
Şimdi laktozun duyarlılığı, bir doğuştan olan laktoz duyarlılığı vardır. O yaşamla bağdaşmıyor zaten. Yani laktozsuz besinle, beslenmedikçe bağdaşmıyor. Doğumdan itibaren ishaller var. Ağır bir tablo. Onun haricinde çocuklarda iki yaştan sonra başlayan iki ila on sekiz yaş arası diyelim. Ee, bizim e, bağırsaklarımızdaki bu sütün içindeki laktozu sindiren laktaz enziminin miktarının azalması ile ilgili bir durum var. Burada enzim kendini e, kapatıyor. Enzimi e, ortaya çıkaran e, genlerimiz kendini kapatıyor ve enzimin miktarında azalma oluyor. Yaşla birlikte daha da fazla azalma oluyor. Ve e, dolayısıyla e, sütü içtiğiniz zaman bu sütteki e, şekeri sindiremiyorsunuz ve buna bağlı çeşitli semptomlar ortaya çıkıyor. Genellikle bir bardak sütle bir problem olmuyor e, laktoz duyarlılığı olan kişilerde. Ama birden fazla, yani iki kutu veya iki bardak süt içtiklerinde, iki veya üstünde şikayetler başlıyor.
Şimdi bu sene de e, süt dağıtımı tekrar edeceği için soruyorum. E, dolayısıyla laktoz duyarlılığı olan çocukların aileleri nasıl bir yol izlemeli?
Ee, yani onlar şimdi bir aslında şöyle, bunu biliyor olmamız lazım. Yani aile de biliyor olması gerekiyor. Şimdi aslında bu çocuklar evlerinde en önemli şey şu: evlerinde içtiklerinde bir sorun oluyor mu?
Hı.
Bir bardak süt içtiklerinde veya bir kutu süt içtiklerinde bir sorun oluyor mu? Gerçekten bununla ilgili sorunları oluyorsa o çocukların okul sütünü içmemeleri gerekiyor. Ya laktozsuz süt içecekler ya da onun yerine yoğurt yiyecekler, peynir yiyecekler. Onlarla ilgili pek sıkıntı yaşamıyoruz.
Peki bu dağıtılacak sütler e, dolayısıyla da buna dikkat edilecek mi? Onu merak ediyorum.
Tabii onlarla ilgili aileler E, tabii ki ailelere anketler gönderildi.
Aileler Uyarılacak.
Çocuklarınızda süt içtiği zaman sorun yaşanıyor mu? Bilinen bir laktoz duyarlılığı var mı? Süte karşı alerji de olabilir. Çok nadiren de olsa bununla ilgili sorunlar var mı? Ailelere bu tür anketler dağıtıldı ve buna izin verip vermedikleri e, öğrenildi. Yani e, laktoz duyarlılığı olan ya da e, şeyde hani programda girişinde de e, annesi ben bu yıl iz, içmesine izin vermiyorum dedi hı hı, örneğin. Hı. Tabii çok ayrıntısını bilmiyoruz. Belki de sütte laktoz duyarlılığı var onun, o çocuğun. Ee, bazı aileler izin vermedi. Onlara mecbur zorla da tabii ki kimseye sütü veremezsiniz açıkçası.
Peki bu tartışmalar yüzünden geçen sene durduruldu bu süt dağıtımı.
Evet.
Bu sene tekrar başlanıyor. Kaç öğrenciye ne kadar süt dağıtılacak? Bütün okullar için geçerli mi bu?
Tabii tabii bütün okullara dağıtılıyor. Özel hı hı. okullarda dahil, özel, e, Türkiye'deki bütün okullara yaklaşık altı bin iki yüz doksan, şey, altı milyon iki yüz doksan bin öğrenci, yani altı milyon üç yüz bin öğrenciye e, süt dağıtılacak bu yıl. E, şimdi bu bugün başladı. E, şu son zaman, yani son dakikaya kadar herhangi bir biz, bizim bir bilgimiz olmadı herhangi bir sorun olduğuna dair. E, sanırım Cuma itibariyle tüm seksen bir ile kadar lojistiğindeki bazı sıkıntılar da geçtikten sonra dağıtılacak. Yani herkese dağıtılacak, bakılacak sorun yaşanıyor mu? Yine yaşanabilir çünkü gözden kaçan vakalar olabilir gerçekten laktoz intoleransı olan. Ama bu bunun tabii geçen yılki olaydan sonra bunun e, bilgilendirmesi görsel e, medyada olsun.
Daha profe- profesyonel bir şekilde yapılacak belli ki.
Ya tabii tabii daha evet evet yapıldı.
Peki
Yani bu birçok program yapılıyor. Biz sizin programınıza çıktım. Ben ondan önce de üç dört programa daha çıktım. Bazı diğer üniversitelerden hocalar var. Onlar da değişik programlara çıktılar. Bu sütü tanıttılar. Nedir ne değildir. Bu konuda gerekli açıklamalar yaptılar. Dolayısıyla tanıtımı daha iyi yapıldı. Bundan sonra e, ciddi bir sorun yaşanacağını ben düşünmüyorum.
anladım. E, son olarak şunu da konuşalım. Bu okul sütü programının amacı nedir? Çocuklara süt içirmek mi? Ve marketteki sütten farkı var mı bu okul sütünün?
Evet. Yani bu okul sütü programının amacı çocuklara bir süt alış, süt içme alışkanlığını kazandırmak. Böylece süt içme alışkanlığı sağlıklı bir alışkanlık. Sonuçta sağlıklı beslenme alışkanlığını kazandırıyorsunuz ve amacımız da sağlıklı bireyler yetiştirmek ve e, gelecek nesilleri sağlıklı, iyi büyümüş bireyler olarak e, kurmak.
Hı hı.
E, bir ikinci sorunuz da e, marketlerden e, farklı mıdır?
Marketteki sütlerden farklı mı?
Hayır, hiç farkı yoktur. E, bu sütler uzun ömürlü sütlerdir. E, ve hazırlanışları e, bir sütün e, yani yaklaşık yüz otuz beş yüz kırk dereceye kadar hızlıca e, ısıtılıp iki dört saniye içerisinde soğutulmasına dayanır. Böylece içerisinde herhangi bir mikroorganizma üremez ve steril kaplarda depolanır. Bu standart olarak bana siz üç beş tane e, Türkiye'de olan markadan ürün söyleseniz bunların dağıttıkları sütlerin aynısıdır. Zaten e, birkaç gün önce e, programda oldu bununla ilgili değişik süt firmaları çıktı. Türkiye'nin birçok yerinde değişik süt firmaları, Türkiye'de birçok süt firması bu e, okul sütünün yapımında rol aldı ve bunlarla ilgili ihalelere girdi.
Anladım. Ee, yani sonuç olarak aileler çocuklarının bu duyarlılığını keşfettikten sonra e, çocukları yönlendirebilirler süt içmeye veya okulları uyararak bu konuda ne yapılabileceği konuşulabilir, değil mi?
Evet. Tabii. Evet. Evet, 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 evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Efendim kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız.